Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Direkt inişimizi yaptık. Hemen eve girmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada uzun süredir PUBG videosu atamıyorum. Maalesef. Çünkü ben de bilmiyorum. Hemen ben şuradan kaytarmak istiyorum. Ama ya yavaş ya yavaş da. Bunların yanına gitmek istiyorum. Özür kanka. Kikilerinizi çaldım. Bir geliyor. Evet abi. Oo, M4. Baba bayılttı. Abi tam ben çekiyordum. Nerede o? Yeah. <laughs> Oğlum abiniz bu işi biliyor ya. Oo. Kardeş sendeki de ne kıyafetmiş be. Vallahi. O ne? Taşmış. Bir şey zannettim lan. Aa vallahi 3x. Oğlum şimdi herkes var ya bir nane yiyecek. Sen git, sen git, sen de git. Sen git. Abi şunu hemen bir şeye çekelim. Ananı sikeyim git. Tamamdır abi. Abi bakın. Bakın yeter ki şu şeyi ya yakalanmayalım ya.
Bir tane kaskla abi. Abi aslında ya yelek önemli ya yani. Yani HS tutturmak hani birazcık zor ya abi. O yüzden. O yüzden yelek aldım onu ya. Şurada sanki bir şey gördüm. Bir dakika birazcık ses kasmaya çalışacağım. Müsait. Tamam, atlayamadım. Şuradan diye dikkatlice şöyle şu tepeye çıksam birisi beni vurmaz değil mi? Uçak geliyor. Nereye doğru gidiyor? Aha. Git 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 git. Hop. Oraya saldın. İşte şimdi bendesiniz. Ver hacı. Ver hacı. Oo, paralingolar. Sen nereye düşüyorsun? Bu düştü mü? Düşmemiş. Cancel. Bu arada eğer şu an beni burada birisi görürse ben nane yiyeceğim. Aa, gene bir papara kutusu. Aa, değilmiş. Abi keşke kask alsaydım ya. Burada bulunmuşum. Ye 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 yeleği. Sebebi bir dakika. O oraya gitti. Kesin oraya şu an. Aha, çatıda. Şuraya pussam. Ne kadar iyi olacak değil mi? 6x nerede? Bakayım oğlum, o drop mu bu arada? Yok lan, değilmiş. Drop nereye düştü? Bu buralarda bir yerlerde olduğuna eminim. Üçlü abi ya. Ananı sikeyim. Ananı avradını. Oğlum altıma sıçtım lan.
Şu bomba birbirine gelirse böyle ben gayim. Bakın gelmedi. Ben gay değilmişim. Bunlar bu arada net gitmişlerdir diyeceğim, gitmemişler. Koş. Öldü o. Öldü o, öldü o diyecektim. O da öldü. Bir tanesi ayakta şu an. O da nerede? O da o videolara gitmiş galiba. Ama inşallah burada değildir. Ben bir şunun loot'unu almak istiyorum. Oğlum loot'unuz da bu bok gibiymiş amına. Abi drop nerede bu arada? Oha G G G G G geçiyor lan, bir dakika, o neydi? Wake diyor. Anana. Ne oldu şimdi? Ben buraya çıkıp pusabileceğim mi? Ne oldu? Uç abi. Ya bu nasıl bir iş ya? Evet. Ya hayır. Almadı değil mi? Oğlum araba varmış. Evet. Göremedim. Nerede bunlar? Ha, şuralarda galiba. MG'li var. Nane yedik. Oğlum hadi Arden, halledersin. Arden halledersin. Güveniyorum sana.
Abi niye yemiyorsun? Hadi ya bir bak. Abi kilimi çaldılar ya. <laughs> Sen de gel bakalım. Of. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım. Böyle bir altına sıçış yok bu arada. Aha. Seni görmedim ben değil mi? Şimdi. Ama beni burada birbirleri görüyor. Abi bir binmeyin şu iğrenç şeye ya. Bu boynum ağrıdı. Evlerin orada. Şöyle ki kendimi... Abi ama yiyin şu mermileri abi lütfen, mermim bitti. Şurada sanki ben bir loot sandıkları mı ne görmüştüm. Evet. Of, çok güzel. Çok iyi oldu bu. Yani abi bu ne demek oluyor? Kör değilim demek oluyor. <laughs> Bekle. Aha. Ananı oha. Abi ya. Yo, çıldıracağım. <laughs> Art 31 almak şaka mı? Neyse. Üçüncü olmuş. Oh. MVP. Of be. Neyse. Evet arkadaşlar, hemen öbür maçımıza geçiyoruz hemen. Şimdi geçeceğiz. Niye collect? Okey, tamam. Hemen bir daha başlayalım.
Evet.
I got 5 eliminations just now. I need a weapon.
Ne yapacaksın sen bana? Gel lan, ben seni öldürürüm. Dur lan, senin adın ne? Ne diye bir at mı olur? Ha. Ha. Üstüm mü istiyorsun? Alın amına koyayım. Allah Allah, alın bunu. Ben bununla oynayacağım bugün. Bakalım. User bir güç. Ne bu, neyse boşver. Midstein mi Blaster mı? Midstein abi. Midstein. Midstein. Evet. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Anan. Anan. Loot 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 loot. UMP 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 al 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 uç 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 koş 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 lan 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 lan. Ho oğlum, bölgede değişimine bak. Bayağı bir hızlı oldu. Ahem, ahem mi desek acaba? Bir belki bizim sesimizi duyarlar. Nasıl bir şey amına? Ne? Ananı sikeyim. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yeah! Oğlum 1 vs 4 şaka mı? Oo.
1 vs 4 şaka mı? Abi şaka mıyım? Huu. Ho ho ho. Bu resmen bir şov. Geldi. Gel gel. Abi geldiler abi. Ha ha ha. <laughs> Gitti. Abi şu an çok fazla manifest dinleyesim var. M4, M4. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bir dakika. Müsait olmayacağım.
Of arkadaşlar. Of aldım. Ananı sikeyim. Ya. Dur dur dur. Köse. Tamam. Köse. Senin işin bitti köse. Köse sen beni öldürmeyecektin köse. Köse sen bekle köse. Sen tam köse şurada arkadaşlar.
Watch out!
Tam o oralarda.
Watch out!
O yüzden ben de şuraya aynen tam işaretlediğim yerde. O yüzden tam ben de şuraya indim. Oğlum köse herkes avlanmış lan. UMP. Bak hayır hayır hayır. Doldurma. Ananı avradım. Lan abi at şunu da. Ha, AKM'yi ver. Bu mumya mı? O mumya kafasıymış. Ben nasıl sıkıyorum? Ananı gelmiş. Yeah! Abi! Oğlum ben bu el bu arada bir şey diyeyim mi? Ben bu el koptum. Yo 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 yok abi, bende bir şeyler var. Ananı!
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Abi bak, benim zaten içimde böyle bir his vardı. Çünkü oğlum bu burası çok, çok, çok kalabalık yani. Gözüktüğümü falan sanıyordum abi ya. Demek ki gözüküyormuş. Neyse arkadaşlar, bu maçımız bu kadardı. Hepinize iyi günler. Görüşürüz ve bay bay.